Red Dead Redemption birdeki inanılmaz detaylar. Red Dead Redemption bir her ne kadar eski bir oyun olsa da açık dünyasının sunduğu inanılmaz detaylarla dikkat çekiyor. İşte bu detaylardan bazıları. Eğer bir bara gidip John Marston olarak fazla içersek John normal bir şekilde yürüyemez. Dengesini kaybedip ara ara yere düşer. Bu da oldukça komik sahnelere yol açıyor. Açık dünyada dolaşırken kamp yapan insanlara rast gelebilirsiniz. Onların yanına gidip oturup, onlarla iletişim kurup, onların anlattığı hikayeleri dinleyebilirsiniz. Açık dünyada gezerken soyulmamaya dikkat edin. Çünkü gezerken karşınıza soyguncular çıkabilir. Sizi kandırmak için farklı farklı rollere bürünebilirler. Ki bunun daha detaylı bir halini Red Dead Redemption ikide görmüştük. Eğer bir kasabada aranıyorsanız şerife ufak bir rüşvet vererek adaletten sıyrılabilirsiniz. Bazı N P C'ler ara ve mola verip veya atından inip taşları ve ağaçların dibine yaklaşıp işemeye başlıyor. <laughs> Bu da yine gerçekçiliği arttıran bir detay. R D R bir gibi bir PlayStation üç oyunundan beklenmeyecek bir şey de eski bir oyun olmasına rağmen düşmanlarınızın silahlarını vurursanız onları silahsızlandırabilirsiniz. Bunun G T A beşte bile olmadığını düşünürsek oldukça havalı bir özellik. Evcil hayvanlarıyla oynayan insanlar. Kasabaları gezerken insanların köpekleriyle oynadığını görmek açık dünyanın ne kadar derin olduğunu tekrar gösteriyor. Atınızı çok zorlamayın. Atınızı fazla zorlayıp sürekli kamçılarsanız sizi bir süre sonra sırtından atar. Eğer dinamiti yakıp elinizde bir süre bekletmek gibi bir hata yaparsanız patlarsınız. R D R birde yağmur yağarken havaya bakarsanız ekranınızda su damlacıkları düşmeye başlar. Küçük ama etkileyici bir dokunuş. R D R birde geceleri yolculuk yaparken dikkat edin. Issız alanlarda yırtıcı hayvanlar geceleri av peşine düşer. Av olmamaya dikkat et. Açık dünyada bir soyguna denk gelebilir. İsterseniz bu olayı durdurup çalınan eşyaları kendi cebinize atabilir ya da dükkana geri götürüp onur ve ufak bir ödül kazanabilirsiniz.
Thought you might want to deal with this fella yourself.
You are a saint and a scholar. Here's a token.
N P C'ler ve rutinlerine şahit olabilirsiniz. N P C'ler sadece görev için orada değil. Eğer onları takip ederseniz işlerini yapıp çalıştıktan sonra elini yüzünü yıkayan ya da dinleyen N P C'leri görebilirsiniz. Like atıp, abone olup, yorum yapmayı ve fikrinizi belirtmeyi unutmayın. R D R bir'de belli bölgelere spawn olan at arabalarını taksi olarak kullanabilirsin ve bu şekilde hızlı bir şekilde seyahat edebilirsin. Eğer R D R'de birini bacağından vurursanız topallayarak kaçar. İki bacağından vurursanız dizlerinin üstüne düşer ve size saldırmaya çalışır. Oyunun bu detaylı fizik motoru cidden gözlere güzel geliyor. Keşke R D R bir vakti zamanında bilgisayarda çıksaydı. Eğer R D R birini bilgisayarda oynamak istiyorsan açıklamalar kısmındaki Discord'umuza gel. Sana yardımcı olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu günlerde hangi içeriği üreteceğim konusunda çok kararsızım. O yüzden bu içeriği beğendiyseniz like atıp, abone olup, yorum yapmayı ve fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Esenlikler efendim.